Maymunların metre cinsinden yerden yükseklikleri verilmiştir. Buna göre x artı y toplamının en küçük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar en yüksek altı üzeri y eksi üçtür. altı üzeri y eksi üç büyüktür birden. biri arkadaşlar altı tabanında yazalım. altı üzeri sıfır şeklinde yazabiliriz. altı üzeri sıfır birdir. Tabanlar aynı arkadaşlar. Y eksi üç büyüktür sıfır olur. Eksi üçü karşıya atarsak y büyüktür üç gelir arkadaşlar. Arkadaşlar beş üzeri dört eksi x küçüktür birden. biri beş üzeri sıfır şeklinde yazabiliriz. Tabanlar aynı. dört eksi x küçüktür sıfır. Eksi x'i karşıya atarsak arkadaşlar x büyüktür dört gelir. X büyüktür dört. Y büyüktür üç arkadaşlar. Arkadaşlar x ve y hakkında herhangi bir bilgi verilmemiş. X ve y tam sayı olarak verilmiş olsaydı x'i beş, y'yi dört alırdık arkadaşlar. Toplamı dokuz olurdu. X ve y hakkında herhangi bir bilgi verilmediği için arkadaşlar reel olarak kabul ediyoruz. Alt alta toplayalım. X artı y büyüktür yedi gelir. X artı y toplamının en küçük tam sayı değeri istenmiş. Yani x artı y'nin tam sayı olmasını istiyor arkadaşlar. yediden büyük arkadaşlar en küçük sekiz gelir arkadaşlar. X artı y sekizdir en küçük.